Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah hepiniz. Ee, şayet beni soracak olursanız ben de iyiyim. Ee, günün batışına denk geldi <laughs> benim video çekmem. Gün içerisinde temizlik yaptım bol bol. Ee, biraz tempolu bir gündü benim için. Ondan sonra e, Mehmet'in gelişine yakın yemeye başlıyorum ben. Hani sıcağı sıcağına yesin diye. Ondan sonra yemeğe başlarken tüp bitti. Soğanları kavururken öyle kaldım, kala kaldım, hiçbir şey yapamadım. E, yapamayınca da artık yemekte bugünlük olmayacak. Yani dünden kalanlar var birazcık. Onun haricinde de yani sıcak bir yemek pişsin istedim ama olmadı. Ee, ama muhtemelen bugün dışarıdan alacağız. Ben şimdi markete çıkacağım. Marketten mutfak e, ihtiyaçlarını alacağım. Alırken de Mehmet'in iş çıkış saatine denk gelirse beraber döneceğiz. E, zaten öyle olacak muhtemelen. E, markete gideceğim. Ondan sonra alışveriş yapacağız. Böyle arkadaşlar. Marketten, markette çekemeyebilirim ama marketten sonra neler aldıklarımı e, çekerim arkadaşlar. Öyle şimdilik görüşmek üzere. Çıktım arkadaşlar. E, karlar erimeye başlamış. Bugün yoğun bir güneş vardı çünkü. E, güneş olunca da eridi. Şu an tabii gün batımında çıktığım için o güneşi göremiyoruz. Şöyle az kaldı karlarda. Normalde yoğun bir kar vardı. Yolları hep kar kaplıyordu. Güzel bir kar yağdı. Gördük kaç yılın ardından. Burada da karı görmüş olduk. Öyle yürüyüş yapayım dedim. Çıktık. Güzel oldu. Değişiklik oldu benim için de. Gidiyorum bakalım. Ee, selam arkadaşlar. Ee, dün kaldığım yerden <laughs> devam edeceğim şimdi. Alışverişte neler aldığımı çekme, çekemedim. Ee, daha doğrusu tüp bittiğinden Egelesi'ye de bayağı geç olmuştu. Yemek faslıyla uğraşayım derken e, alışveriş, ufak çaplı alışverişimizi e, sizlerle paylaşamadım arkadaşlar. Öyle şimdi yeni yerleştik zaten. Boş evi doldurmak öyle kolay olmuyor. E, haliyle ufak ufak alışverişlere gidiyoruz. E, ondan sonra ihtiyaçları tamamlamak adına. Zaten ihtiyaç bitmiyor, ayrı mesele de. Dün de zaten bayağı geç olmuştu. E, Mehmet geldi aldı beni. Ondan sonra poşetlerle birlikte hep beraber geldik. E, ondan sonra öyle yemek faslı derken nasip olmadı dün ama bugün devam ediyorum. E, kaldığım yerden. Bugün de zaten yine e, Mehmet gündüzde olduğu için birazdan o da gelecek. Gelmeden önce e, aldıklarımı göstereyim. E, dün çok fazla alışveriş yapamadık arkadaşlar ama ben ilk bunun temizlik ürünlerinden göstereyim. Arkadaşlar bunun Arap sabunu e, çok da güzel kokuyor. Bunun kokusunu gerçekten bayılıyorum.
Bununla e, halılarımı falan silerim diye düşündüm. E, genel temizliklerde kullanabilirim bunu. E, bunu da A yüz birden mi almıştım? Evet. Yüzey temizleyici arkadaşlar. Bunun bende pembesi vardı ama o çok az kaldı. Bir de ev temizliklerinde falan kullandık. E, bunun da zaten lavanta kokusu. Bunun da <laughs> harika kokusu, bayılıyorum. Zaten lavanta kokusu. Şöyle e, aslında ben Yumoş kullanıyorum yumuşatıcımı ama o birazcık e, indirimde olmadığı için pahalı geldi. Ama bunlar indirime düşmüştü. Bunlar da pahalı normalde. İşte belirli günlerde A yüz birde olsun, şeyde olsun indirimler oluyor. on T L alışveriş üzeri bu da on T L'ye düşüyor. Normalde e, yirmi geçkin bir küsür fiyatı var. Ama ben de e, hazır indirimdeyken iki tane alayım dedim. Bundan faydalanayım dedim. E, güzel yumuşatıcı. Bunun da kokusu e, bir önceki kullandığım Yumoş'un kokusundan bir farksızdı. Yani daha böyle ferah, daha güzel kokuyor. Bingo. Bildiğimiz bir marka zaten. Güzel. Şöyle bu da e, portmantoda girişte dursun diyerekten bir şey aldım. E, ıslak mendil aldım. Mesela bugün sular yoktu arkadaşlar. E, işime yaradı yani, elimin altında. Oldu mu? E, bir de bugün şey yaptım arkadaşlar. E, kalan portakalları e, katı meyve sıkacağı ile suyunu çıkardım bir güzel. E, şöyle arkadaşlar, sıktığım portakallar bu kadar çıktı. Aslında bu sürahi yağdanlık ama e, diğer sürahim biraz daha büyük olduğu için dedim en güzel. Yani yağdanlık dahi olsa sürahi niyetine kullanılabilir. E, bunun içine doldurdum. Akşam da yani ufak tefek, tefek abur cuburlarla yenilebilir diye düşündüm. E, bunu da hallettim bugün. Şöyle şey aldım arkadaşlar, garnitür aldım. E, bunu salatalarda, makarna salatalarında falan çok güzel oluyor. Ke-, şeyle, mayonezli bir de yoğurtlu. E, mis gibi oluyor. İçine salam falan şey yapıyorsun, doğruyorsun. Salam da almıştık değil mi? Aynen. Şu salamı da aldım arkadaşlar. Ee, yanına da krem peynir aldım. Mehmet gecedeyken ona ekmek arası yaparım diye düşündüm. Ee, şu ikisinin birleşimi de çok güzel oluyor arkadaşlar. Ee, ekmek arası. Krem peynir üzerine salamları doğruyorsun. Neyse, tereyağım yoktu arkadaşlar. Tereyağı aldım. Şöyle en uygun bu vardı. Diğerleri çok pahalıydı. Bu da Sek. Bildiğimiz, bildiğimiz bir marka. Torkun'un falan vardı. Onlar çok pahalıydı. Ee, bundan aldım. Öyle ihtiyaç olduğu kadar kesilir, yenilir, yemeklere konulur diye düşündüm. Ee, sonra şu garnitürle birlikte şu mısır da arkadaşlar karıştırılabilir. Güzel oluyor. Yani denemiştim daha önce. Makarna ile salata gibi güzel yani. Günlük. O da bir öğünden geçer yani. Şöyle çilek reçeli. Çilek reçelini çok seviyorum. Aldım. Tukaş marka.
Bir de makarnalarda kullandığım, gerçekten pahalı ama e, tanesi beş mi altı T L mi ne? E, makarnalarda, makarnayı böyle seviyorum arkadaşlar, kremayla. Yoksa makarnayla çok aram yok. Şunları makarnalarda kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Ondan sonra şöyle buzdolabı poşetim yoktu. Buzdolabı poşeti de aldım. Ondan sonra iki tane de piliç aldım. O da buzluğa <laughs> koydum onu. Ondan sonra bir de makarnalarda arkadaşlar. Bunun ileride zaten e, yaptığımda videosunu da çekerim. E, mantar, tavuk göğsü, e, krema ile birleştirme harika oluyor. Makarnanın içerisinde müthiş oluyor. E, bunu da denemiştim. Daha önce yapıyordum zaten. Burada da e, ilk geldiğimiz günlerde yapmıştım. Mehmet de çok beğenmişti. Harika oluyor ya. Makarnayı sevdiriyor arkadaşlar. Makarnayla çok da aram yok. Öyle. Pizza yapmayı düşündüm. Pizza için işte salamıdır, sucuğudur, e, zeytinidir var. E, ama kırmızı biberim yoktu. Bu da içinde güzel oluyor. E, öyle birkaç tane de kırmızı <laughs> biber aldım. Ondan sonra tatlılardan arkadaşlar puding. Puding aldım. Pudingi de çok severim. Ondan sonra pasta kreması aldım. Aldım. Ee, bir de yukarıda pasta keki var hazır. Ee, o da taze geldi gözüme. Normalde markettekiler biraz bayatlamış oluyor ama baktım yağıdır, şeydir, yumuşaklığıdır yerinde, aldım ondan da. Ee, bunları da o yapacağım pastada kullanılırım. Kullanılır. Şöyle de damla çikolata aldım arkadaşlar. Kakaolu bu da. Ee, bunu da arkadaşlar suflede kullanıyorum ben. Öyle e, ufak ufak içine böyle serpiştirdim mi harika, yani tadı daha çok dağıldığı için, çikolata sabit bir yerde kalmadığı için. Hani normalde tencerede yapınca içine çikolatayı gömüyorsun. E, gömünce de sabit bir yerde kalıyor, dağılmıyor fazla. Ama bunlar her yerine dağılıyor, çikolataları böyle serpiştiriyorum. Harika oluyor. Müthiş. Bunu da annem keşfetmişti. Normalde içine böyle e, şeyden, Torku'dan çikolata var. Normalde kaşıkla bundan azar azar içine koyuyordum. Ondan sonra ama o damla çikolataları keşfedince annem bir deneyim dedi öyle. Ama daha bir lezzetli oluyormuş çikolatası her yerine dağılınca. Öyle arkadaşlar. Yani benim e, ufak çaplı bir alışverişim oldu. Bu da evin eksik yeri olsun bulunsun diyor. Öyle çıktık, bir hava aldık, temiz hava aldık. Karlar da eriyor. Ona ayrı bir <laughs> üzüldüm zaten. Öyle arkadaşlar. Ee, şeyden de o katı meyve sıkacağını da e, Sinbo'nun Trendyol'dan almıştım. Çok güzel. E, bulursam bulurum da linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar bu videomda. Yani gerçekten e, güzel oluyor yani.
Bugün de yemekte e, kara şimşek, yeşil mercimek yemeği yaptım. Bu da çok lezzetli oldu. Çok seviyorum bu yemeği de. Ondan sonra şöyle de bulgur, patatesli bulgur. İçine de kalan e, buna fazla gelecek diyerekten haşlamış olduğum mercimeklerden birazını da bulgura koydum, patatesli. E, bu da dinlenmede şu an. Ondan sonra sıcağı sıcağına Mehmet gelince yenilir arkadaşlar. Öyle güzel, dünden kalma da birazcık şey vardı, çorba vardı. Bu da ziyan olmasın, atmayalım dedik. Bunu da ısıtacağım. Öyle Mehmet'i bekliyorum şimdi, bakalım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Aldıklarımı gösterdim. Ee, öyle güzel bir gündü. Çok şükür sağ salim <laughs> atlatabildiğimiz bir gündü. Yemeğimi de yaptım. Mehmet gelecek şimdi. Ee, sanırım bu video bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.